Burası meşhur uykulukçu İzzet Baba'nın yeri Bayraklı Salhane. Gördüğünüz gibi kuzu badem. Bugün kuzu bademi isteyen müşterimiz lavaşın içinde olsun dedi. Biz de kuzu bademi lavaşın içinde böyle nar gibi kızarmış. 10 numara 5 yıldız. Hazırlayacağız. Sunumumuzu yapacağız. Uykulukçu İzzet Baba'da kuzu badem görüldüğü üzere. Yanında kızarmış soğan ve lavaş dürüm olduğunu hayal edebilirsiniz. Her yerden herkesi bekleriz. Meşhur uykulukçu İzzet Baba'nın yeri Bayraklı Salhane'ye. Kalite, marka İzzet Baba harika. Saygılar efendim. Afiyet olsun.